Sultan Abdülhamid Han Hazretleri, El Muzaffer daima.
Bir baba ve ona layık evladı. Kemalettin evladım. Mühim bir vazifeyi layıkıyla ifa ettiniz.
Hünkârım, sır olduğunu bilmesem cümle aleme ilan ederdim ki Yüce Sultan Abdülhamid Han bir besteyle düşmanın son umudunu da yerle yeksan etti.
Neden şaşarsın paşam?
Mahdumumun söylediklerine, beste, harp meydanında,
Siz harp meydanında kılıçla tüfekle konuşursunuz. Biz düşmanın üzerine besteyle gideriz. Kemalettin evladım size tafsilatını anlatır. Tahsin Paşam. Bir babanın oğluyla iftiharını seyredelim. Buyurun.
devletine, milletine, hünkârına sadık olduğun için, benim başımı öne eğmediğin için Allah'a şükür.
Sırada düğün var Osman Paşam. Harp bittiğine göre Kemalettin evladımla Naime kızımızın izdivaçlarını ertelemeyelim.
Şereftir hünkârım, şereftir.
Güzel kızım.
Validem?
Gözün aydın. Baban Kemalettin de düğün hazırlıklarına başlamanızı istedi.
Sahi mi?
Sahi. Nihayet muradınıza ereceksiniz. Allah mutluluğunuzu daim etsin evladım.
Amin. Paşam.
Hatice Sultan.
Döndüğünüzde haber alınca hemen sizi görmek istedim. Sizin için çok endişelendim paşam. Neyse ki bu hasretlik bitti.
Siz bir şey söylemeyecek misiniz?
Sultanım ben...
Evet.
Ben...
Hatice Sultan, siz de mi buradaydınız?
Bahçede karşılaştık paşamla.
O halde paşam size bahsetmiştir. Mesut haberimizi almışsınızdır.
Yo. Bahsetmedi bir şeyden.
Babam derhal düğün hazırlıklarının başlamasını istemiş.
Allah mesut etsin.